İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. Aşırı alım bölgesinde olan dokuz tane ise R S I'ye göre ve Bollinger Bandı'na göre arkadaşlar. Aşırı alım bölgesini geçen bir arkadaşım yazmış. Millet bunu yanlış anlıyor diye. Arkadaşlar aşırı alım bölgesi demek aşırı alın, hadi bakalım hep beraber alalım anlamına gelmiyor. Aşağıya düzeltme ihtimali, düzeltme yapma ihtimali aşağı yönlü arkadaşlar yüksek olan hisselere bakın, aşağı kesin düşecek anlamında kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil ama yukarı çıkma arzusu biraz daha zayıf, aşağı inme arzusu düzeltme anlamında arkadaşlar, trend bozma anlamında değil, daha düşük olan hisseler, daha yüksek olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bu hisselerden ilk hangisi? İş Bankası A T R arkadaşlar, bir lotu biraz fazla filtremize takılan ilk hissemiz bu şekilde karşımıza çıktı. İkincisi Yunsa arkadaşlar, yüzde yedi yüz bedelli açıklandıktan sonra seksen liralardan şu anda yüz sekiz liraya kadar hızlı bir şekilde geldi gözüküyor. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar üçüncü hisse olarak da karşımıza çıkıyor. Dördüncü hissemiz Megap. Beşinci hissemiz arkadaşlar İhlas. Altıncı İhlas hissemiz İhlas e, Gayrimenkul arkadaşlar. Yedinci hissemiz İsfaş. Sekizincisi Birko. dokuz B R K daha doğrusu. Dokuzuncusu da Balat olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada arkadaşlar yapacağımız işlem stop seviyesini aşağıda stop seviyesini iyi belirleyebilmek. Yani buranın altı benim için sıkıntıdır diyebileceğimiz noktada aslında satış emri vermek daha iyi olabilecek hisseler diye söyleyebileceğimiz bir durum. Ki dediğimiz gibi bakın R S I değeri seksenin üzerinde olan hisseler ki yetmiş üzeri biraz daha sıkıntı olma ihtimalinin başladığı noktadır. seksen biraz daha sıkıntı olabilecek durumdadır arkadaşlar. Bir de fiyatlaması Bollinger Bandı'nın üzerine yapan hisseler olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.